Map çok küçük oğlum.
Şuraya atlayalım ya direkt bam güm. Görüyorlar bu arada. <coughs> Buyurun. Zınk. Ghost işi olmasa bayağı zevkli oyun da.
Sağ tarafa sakın bakmayın, size öyle diyeyim. yüz yetmiş beş tarafına.
Vardır vardır. Çok vardır.
Neler ne güzel lan.
Lan avradını sikeyim kanka.
Şu binaya girdim.
Oo.
Ferit abi sen de geliyorum.
O binaya yandan gireceğim ben de öyle söyleyeyim sana.
O binanın ikinci katına gireceğim, öyle söyleyeyim.
Ben de o binaya girdim amına. Ben de öyle girdim.
İyisin.
O binayı inen görmedim lan.
Lan direkt.
Bu bina temiz.
Evet, bu binaya inen yok.
Tam bu binayı koruduk. Deagle'ım var.
Silahım var.
Var benim de.
O ne lan, oyunum donuyor amına koyayım.
E, level iki yelek var.
Onu buldum, çok iyi abi.
iki dokuz ikiymiş.
Oyunum donuyor lan benim, siz donuyor mu?
Bende donma yok şu an.
Yan binaya raid. Ne dediniz?
Gelirim.
Oynadım.
Sağımızdaki bina var. Bu var, bina var mı bilmiyorum.
Bu bina temiz gibi.
Boş galiba lan.
Sağ aşağıda var galiba. O ne sıkıyor lan?
Dışarı ses. Biziz değil mi lan hepimiz? İçerideyiz değil mi hepimiz?
Biz içerideyiz, biz içerideyiz.
Neredeyiz?
Ay amına koyayım, ne yaptım ben ya? Hafif tutamak. Karşı binada biri.
Ne aldınız ki?
Karşı.
Binadan camdan mı sıkıyor lan?
Ben düştüm.
Oo.
M K on ikisi var karşı binada.
Görmüyorum adamı.
Ferit nasıl yapacağız lan?
Smoke varsa alırım buraya.
Soldan da sıkıyor.
Smoke'um yok. Soldan da sıkıyor. Smoke'um yok.
Ben ilerlersem ölürüm.
Smoke'unuz var mı?
Yok bende de.
Yok.
Sik gibi bir yerde düştüm ya.
Adamı darlamamız lazım Ferit'i kaldırmamız için.
Görmüyorum ben, bir saniye.
Aa şurada smoke var lan. Dibinde şurada smoke var. Bilardo masasının yanına.
Ne lan? Aldım.
Kaldıracağım Ferit'i kanka.
Oğlum ne? Aha smoke tamam.
Darlıyorum ben ha.
Oy ne güzel attın lan smoke. Dur ben senin yanına geleyim.
Oğlum.
Nak, nak aldım bir tane.
Helal oğlum, helal helal helal.
Ne abi smoke attım öyle söyleyeyim bak.
Harbiden iyi attın ha.
Bir, bir hit lan, bir can. M dört yedi.
Bomba gelmedi.
Buradan girdi geri herif.
Alan bombası atmış size.
Ananı sikeyim. Şizo kaç, Şizo kaç.
Oo ölürüz. Ölürüz.
Çıktım ben.
Götüm sikildi var ya.
Tamam easy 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 easy. Bas.
Burada cam yok lan.
Bu binaya bir kişi daha girdi kanka o binaya.
Gel.
Başkaları girdi lan galiba oraya.
Aha aha fena fight oluyor orada.
Kapışıyorlar lan. Fena kapışıyorlar lan.
Tört yediler.
Bir düştü.
Ben pushladım kanka oraya öyle söyledim bak sana.
O zaman koştum ben de.
Ben de gittim, ben de gittim.
Arka. Lan
Siktir gel pushlayalım,
Arka nerede?
kere sıktı lan biri.
gel pushlayalım, gel pushlayalım. Bitirelim şurayı hemen.
Pushladım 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 pushladım.
Arkamız geldi. Bizim evdeler.
Ben ignorladım. Pushladım buraya.
Var buradan lan.
Garajdan giriyorum garajdan giriyorum.
Bir tane öldü arka.
Çok iyi.
Arkadan öldüm ben de düştüm.
Smoke attı buraya.
Dur gördüm.
Biri dışarıda gibi sanki.
Arka iki var. Beni de vurdular.
Biri biri.
Şizo burada bir tane daha.
Harikalar amına.
Tet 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 bir tane daha var.
İki arkamız var burada.
Burada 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 burada.
Nerede? Gördüm camda.
Düş, ay düşen öldü.
Öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü.
Helal oğlum helal. Var da.
Bir tane daha bir tane daha. Burada bir tane daha öldürdüğümüz yerde. Düşürdüğümüz aynı yerde beni öldürdü.
Kendini kaldırıyor bu orospu çocuğu ya.
Öldü öldü öldü. Hepsi öldü. Ananı sikeyim
Benim burada adam
Ananı sikeyim beni
Benim ta-
var.
be.
vurdu yerde ya.
bu taraf kalabalık. İki takım fightlıyor.
Tam önünde adam var, kendini kaldırdı. Aa yok, bu da düşman lan bu da. Farklı biri. Adam bıraktı lan bizi.
Amını sikeyim bir tane daha varmış ya.
Aldım çipini ya.
Sürüne sürüne geliyorum.
Ben de sürünüyorum.
Sürüne sürüne geliyorsunuz.
Ferit de var ya büyük operasyon çektik kanka.
Ee, dur çözeceğim sizi, bekle. Ağrı kesici.
Büyük süründüm abi, sana öyle söyleyeyim.
Var mı adam orada o binada?
Binanın arkası kalabalıktı.
Yok binada yok, aşağıda. Ama ses kesildi yani. Ona koyayım, bana yetişir mi lan?
Burak'ı ben kaldıracağım.
Geliyor.
Ah ses.
Yetişir yetişir.
Ses var dur.
Sinco yürüyor galiba.
Ben yürüyorum ben yürüyorum.
Sinco'ymuş.
<clears throat>
Okey güzel.
Çipi aldık mı?
Gelin benimle. Gelin benimle loot'a götüreceğim sizi. Şu binanın içi var. Full loot. Dışında da şeyler var.
Yan dışında da üç ceset var.
Aynen.
Aa, altı x'i alalım. Bunlar çok fazla.
dört x var burada, arayan varsa.
Ee, alırım.
Getireyim abi.
Olur. Aa, üç x buldum ya. Gerek yok.
Atsana bana o şeyi.
Nerede?
Dördü aldım.
Attım burada.
Şimdi Shizo'yu kaldırmaya gidelim.
Olur.
<clears throat> Baya yakında var. İki tane hem de.
Şuraya hemen. Oraya doğru gidiyorum. Daha adam olabilir ha burada. İyi ya, buradan bir kişi kaybedip çıktık yani. That's okay. Çok da sıkıntı değil.
Şamamız iyi oldu da bizimkileri ismediler iyi bari.
Evet evet. Biz orada kalsaydık bizim pushladığımız bina kaldıracaktı falan, bir de onlarla uğraşacaktık.
Büyük operasyon çektik ya.
<clears throat> Biz iki grup vurduk ha Şizo.
Ha, iki farklı grup ya. Nitörtlü vurdu zaten.
Kendine kaldırma işi item da mı oluyor amına koyayım?
Çip alıyorsun.
Evet. Şahsi O L E D diye bir şey olması lazım.
Ha kendi, evet. Şahsi O L E D mi?
Aynen öyle abi.
L E D X. Şizo hatırla.
Az siktir.
<laughs>
Para hala öyle söyleyeyim sana. Yarın mı ya Ferit?
Ne?
Yarın mı diyorsun ya diyorum.
Ne diyorsun? Oynanır mı?
Vallahi ben oynarım. Oynanır ya. Çok önemi yok abi. Random oynayacağız. Gireceğiz. Rushlayacağız falan böyle. Böyle safe oynamanın anlamı yok. Anlamı yok.
Kaçta wipe'lanıyormuş? Saat?
Ha, sabah on diyorlar. Akşam altıda açılıyor diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. Vibe bile doğru mu emin değilim. Ben söylemciyim.
Chat bilir ya. Saat kaç? Akşam beş altı. Güzel off da lazım aslında ya.
Bir şey oynayacağım diyordu ama. Bilir o.
Bek basıyorum ya. Lan. Oh afiyet olsun Mami B K S.
Evet, iki dakika.
iki dakika da çok ya.
Güzel paket ne lan?
Buna üç tane silah falan koyabiliyorsun galiba. Ama kullanamıyorsun.
Ya.
Bunu koyman gerekiyor falan.
Red dot var burada. Red dot'u alayım ya.
Bunu şuna takamıyorum. Tamam. Peki.
Yapalım abi.
Şöyle devam edelim nehre doğru. O gelir zaten.
Şu solda araba var. Yani çok umurunuzda olur mu bilmem.
Ranked değil abi bu. Normal oyun. Ranked giremiyoruz daha. Karnım acıktı ya.
Hı hı hı.
Bu neymiş ya böyle? <clears throat> Çok mermim var ya bu arada. Aa, bu çanta da kırık.
Çocuğu ya.
Ne diyorsun lan?
Bir şey.
Kime sövdü acaba ya?
Meraktan ölürüz ya. Arabaya denedim abi.
Kimi vurdun?
Arabaya sıktım.
Çok iyi.
Hmm, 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 hmm.
Low H P değil mi?
Allah iki hit yedi.
Flash'ı niye almayayım abi? Flash atarız. Kör olur. Flash'ı niye almayayım ki?
Bende hiç smoke nade falan yok ya.
Abicim onları topla ama bırak sikeceğim ya. En önemli şey abi şu oyunun.
Ama görmüyorum ki abi. Yok ki map'te yok amına koyayım ya.
Biliyorsun bir de bu oyunu ya.
Kanka geliyorum.
Biliyorum ya.
Geliyorum.
Aid'i az olan var mı?
Bu,
Bende bol bol aid var.
Bende bir tane var.
Bende bir tane var abi.
Gelin burada. Üst katında bunun.
Talibiz.
İki tane daha attım buraya. Üç tane aid var burada.
Mınızı atlamaya geliyorum.
Biraz da bana bırak sinco ya.
Abi
Gitmemiz lazım.
Hepsini topladı.
aldın hepsini işte ya.
Bir tane aldım ya.
Bu, ha, burada bir kavşak.
Şizo buraya gelme lan.
Abi yok zaten buraya iniyorum. Burada bir dinlenme tesisi var. Oraya iniyorum.
Gir abi bir Ayvalık
Harbi mi diyorsun? Dinleme tesisi sigarası mı diyorsun ya?
Flare atmışlar tam iki yüz doksan beşte.
tostu. Dinlenme
İlk ayranda
Sigara bende yok yavrum.
tesisi deyince ilk aklıma Ayvalık tostu geliyor ya.
tesis sigarası mı ya? Direkt sigara geliyor abi.
Dinlenme tesisindeki toz farklıdır ya. Makaradır yani.
Çay sigara.
Bak sigara yok kanka. Sikeceğim sigaranı şimdi. Sus artık amına koyayım.
Sigara kullanmıyoruz abi.
Çay sigara ya. Orospu çocuğu ya. Dinleme tesisi dediğin. Soğuk havada Bolu'da böyle.
Aktı amına koyayım sigaraya.
Biraz geride kaldık. Oğlum neye sıkıyorsun acaba?
Bu kovada iş donmacalı diyorsun. Onu anladım da.
Neye sıkıyorsun ya?
Adam var abi öyle orada yukarıda.
beş kilometreye sıkıyorsun. Gördüm de yani.
Evet bak <laughs> gördün değil mi? Mavi.
Biz biraz zor geçeceğiz ya.
Evet, silahım yok. Çok iyi.
Yüzeceğiz arkadaşlar.
Silahım yok abi. Harika.
Abi silah bulunur ya.
Abi alan bombası atarım. Yok abi.
Dert etme.
Bulamıyorum abi. Para bulunur mu diyorsun?
Arayan bulur abi.
Doğru diyorsun. Sana ait olan seni bulur abi.
Seven sevilir, siken sevilir.
Sikeni severler, seveni sikerler.
Hiçbir şey diyemem, doğru. Bakın chat, damage yemiyorum.
Oluyor.
Aa bak. Win Circle'ı öyle söyleyeyim size bak. Win Circle'ı bize attı. Bunu değerlendirelim.
Çok ihtiyar, ben değerlendirmeyeceğim.
Hiçbir şeyi değerlendirmiyoruz ya şizo.
<laughs> Ya, ya konuşamıyoruz ya kanka bir amına koyayım.
Abi yok ki Discord kapalı ki amına koyayım ya.
Discord harbi niye kapalı kanka ya? İletişim kuramıyorum oğlum ya.
Damage yemiyoruz. Hile yazdım abi çünkü. O ses neydi?
Sükül niye kapalı ya?
Düt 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 diye ses geldi.
Ne kaldırıyor kendini?
Oğlum
C
Amına koyayım, o benim niye
burada bir şey
dört olabilir.
kulağıma geldi?
diyeyim mi? Araba falan fena fight var kanka buralarda, bak ben size söyleyeyim.
Ben girdim Circle'a. Benzinlikteyim.
Boost'ta olan var mı ya?
Şizo birleşelim lan.
Birleşelim de çantam yok ya. Amını sikeceğim böyle bölgenin dinlenme tesisini sikeceğim şimdi ya.
Bana gel, bana gel. Ya bak burada lootlar var.
Giderim.
Tırların içine koymuşlar lan lootları.
Araba geliyor arkamızdan.
Araba geliyor. Alandan araba geliyor.
Sıkın ona. Sikin anasını.
Solda, sağda gidiyor.
Hiç.
Ben inanmadım.
Anladım abi pek.
Kekvi.
İnanmıyorsak oynamayalım abi.
Boost yok mu ya? Ben böyle kaldım.
Boost mu? Ver atayım. Gel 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 gel.
Evet.
gel. İki tane attım. Bir, bir tane de eight attım.
Bir saniye şunu alayım.
Senin eight'in azdı.
Ya çanta bulursanız görürseniz bir yerde alırım.
Oğlum bu araba kanka yakın ha.
Araba geziyor yanımızda bu arada, evet.
Gidiyor, yoldan gidecek. Yoldan gidecek. İzle şimdi vuruş chat. Oğlum bize sıkıyorlar lan. Düşeceğim.
Ferit ölüyorsun lan.
Düşeceğim.
Tepede büyük fight var.
Ne var lan?
Tamam iyiyim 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 iyiyim.
Kim sıktı sana?
I'm cool. Tepedeler. North e, West üç yüz on. North West tarafı.
Tabelanın arkası herhalde.
Ya billboard ardı mı lan?
Kısal
Daha tepeydi ya.
Evet evet billboard ardına ateş ediyor.
arabayla. Şuradan sollu mu oynasak? Ya da oynamayabiliriz.
Bir düştü.
Taşta çocuk.
üç yüz yirmi. Mark.
Helal.
Arabada.
Soldan push'uz, soldan push'uz öyle söyleyeyim.
Reload'um.
Sinco sen deyim.
Göremiyorum düşürdüğüm adamı.
Bir daha düştü.
Çok iyi abi.
Öldüler lan.
Gel lan.
İkisi de öldü. Arkadaşları öldü galiba, anlamadım.
Sağa sağa bak, sağa bak. Biri sağ.
Headshot, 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 headshot. Bu nokta çocuk.
Sağ smoke'talar.
Oğlum ben sizin yanınıza nasıl
Gördüm de.
Evet, sağ smoke'ta da var.
buradan gelirim?
Soldan çıkışı var.
Soldan, soldan çıktım ben tepeye.
Geliyorum geliyorum.
Smoke atıyorlar, kaldıracak herhalde çocuk.
Hmm. Bir tanesi ölmedi mi? İkisi de öldü ya.
Doğru.
Ölmedi mi? Ha şimdi öldü lan adam.
Evde çocuk, evde. Tam bu evde. Önümde biri de. İki takım var burada.
Ne saçma olmuş.
Bir takım evde, bir takım önümüzde direkt.
Var.
Önümüzde ne lan? Arabanın, arabanın orada mı?
Yok, tam dibimiz kayada.
Burak Demirci'ye.
Biliyorum amına koyayım. Gideyim.
Oynadım ben burayı.
Adamlar şurada falan.
Sen neyim? Yanındayım.
Gel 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 gel, önümdeler.
Puşum puşum. Mermi çok yok ama geliyorum.
Bir de paraşütle geldi.
Paraşüt indi biri bak.
Paraşütle indi biri.
Bina üstüne indi lan.
Evet lan.
Bina içi biri.
İçeride direkt, burada burada.
Yerimiz iyi, yerimiz iyi, yerimiz iyi.
Güneş paneli
Oğlum ona bomba sokacağım lan.
Sok bakayım. Şurada girmedi gibi ya.
Ona avradını soktum ha. Neymiş. O evin içinde adamlar var da.
Abi o eve pushlamamız lazım. Gelin pushlayalım.
Burayı almamız lazım. Doğru diyor.
İyiyim ya.
Oynadım ben.
Geldim ben de.
Üst kat biri.
İçeri bir flash atacağım. Üst kat, üst kat.
Kat.
Flash attım ona. Kör, kör, kör.
Bir tane bir tane daha bir tane daha. Ölü.
Eight basıyorum.
One more, one more. Bir can, bir can.
İyisin lan Şizo.
İçeride bir can.
Nak nak.
Helal lan İso.
Hepsi öldü.
Dead dead dead
Hepsi
Helal
daha güzel.
Evet, öldüler öldüler.
helal helal helal.
Full dead, full dead, full dead, full dead, full dead.
Burak'ı kaldır, Burak'ı kaldır, Burak'ı kaldır, Burak'ı kaldır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi oğlum.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum.
öldü. İyisiniz.
Kat nerede amına koyarım? Merdiveni nerede bu evin?
Buna koyar ım nasıl yok?
Ya koyarım nasıl yok?
Arka geldi.
Ne oluyor?
Geldiğimiz yer.
Gitmeyeyim kanka.
Bildiğimiz yer mi?
Evet evet.
Burada.
Mermi yok.
Neydi attı?
Bir can. Bir can. Really.
Mermi yok mu ya?
Oğlum nasıl kar doksan sekizde vurdu? Bir can, bir önünde hemen. Lan devam et. Pushla Burak önünde. Ha?
Öldü.
Vay amına koyayım, sağ sol yapıyorsun ya.
Gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor.
Diyor lan. Ben ölürüm
Ya
Öldüm ya.
ha.
Amını sikeyim Burak senin ya.
ölüyüz ya.
Aa benim çanta var lan.
Ne yapayım abi ya?
Koş direkt sen koş. Oğlum araba maraba bırakmış olmaları lazım.
Basıyorum abi, ne koşması amına koyayım.
Oğlum araba yok mu ya arkada?
Büyük depardayım.
Eğili olan varsa arkaya kussun Şizo. Ön taraf. Bir tane.
Kanka bir tane var.
Bir tane
Atıyorum.
Şizo.
attım ben. Attım.
Yürü yürü yürü.
Neyse attı.
Devam et devam et.
Çıktık ya buradan.
Çıkarız çıkarız çıkarız. Bende çanta var Allah'tan var ya.
Sağda vuruyorlar.
Düz koşacağız ama biraz. Önümüzdeki kayalığı görüyorsunuz mu?
Sağımızda iki araba var.
Çok vuruyor.
Evet, sağımızda iki araba var.
Biri kendini kaldırdı.
Oo.
Bir daha basıyorum ben de.
İlk bastım yetişirse.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok damage yiyorum.
Ne götünden sikeyim kanka.
Ne oldu lan?
Ölüyorum. Ölmedim, ölüyorum ama.
Öldü adamlar amına koyayım.
Sağımda da var adam amına koyayım.
Smoke'unuz var mı? Smoke'unuz var mı? Smoke lazım.
Abi taş arkası bence smoke atmayın.
Smoke atıyorum buraya direkt.
Atma. Atma bence.
Bizi gördüler, bizi
Anlarlar.
Attı bile attı.
gördüler kanka.
Bizi gördü, sıkıyorlar zaten.
Sağdaki gördü, sağdaki gördü, sağ taraf.
Ha, okey o zaman. Sağ mı gördü? Oo!
Evet, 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 Ferit.
Burak sağ mı gördü?
Vallahi sağ gördü kanka.
Soldan da sıkan var.
Oğlum neredeler lan?
Cover'dayım ben şu an. Kimse sıkmıyor.
O da şurada bir yerlerdeydi. Aa gördüm adamları bak, iki kişiler. Gidebilirler onlara.
Ne oluyor lan orada?
Oğlum.
Tepe sıkıyor.
Beyler gelin sol eve pushlayalım. Ne dediniz? Bak
Abi o iş biraz zor.
Olur.
soldaki evler.
Ama kulübede de adam var.
Ama yok, sağa gitmemiz lazım.
Smoke'un var mı?
Sağa pushlamamız lazım.
Sağdan gitmemiz lazım ya.
Geldim geldim. Size geldim, sağdan gidelim.
Bak ne iş?
Kanka yukarıdalar, direkt üstümüzdeler. O şeydeler, kayalılar.
Ecden gidemez miyiz?
Gideriz gideriz gideriz.
Bizden gideriz, yürürüz. Taşları var çocukların. Çocuk. Ha vallahi oradalar kanka.
Devam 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 devam.
Büyük sızlık, büyük sızlık, büyük sızlık.
Ha, du duyarlar bizi.
Evet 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 evet.
Duyarlar şu an.
Sızlık, sızlık, sızlık.
on saniyeyi daralacak alan ama tekrar.
Bura biraz yavaş gelir ya.
Ben soldan gidiyorum. Hepimiz aynı yerden gitmeyelim.
Bak çok koşmayaydın
Duyuyorlar.
Daralıyor, ben de sola döndüm.
lan.
Araba.
Ananın amına koyayım ya.
Biz buradan çıkabilecek miyiz?
Önümde bir yerde lan.
Tam önümde çocuk.
Önde önde.
Bir düştü.
Dedo.
Evet.
One more aynı yer.
Sen de pışladım.
Ona gidiyorum.
Önümüz direkt lan.
Abi önümde düştüm. Ananı sikeyim ya.
Düşük biri, biri düşük, biri düşük, düşük, düşük.
Öldü var o öldü. Başkasını ölüyorum. Başkasına düştüm kanka.
Abi seni
Oo Burak.
İki kişiler şurada, iki kişiler.
alamam.
Yo yo sal beni sal.
Abi smoke'unuz var mı?
Beni de salın, beni de sal, beni de sal.
Low, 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 low.
Tam burada.
İkisiniz.
Düştüm. Başkasına M yirmi dörde düştüm kanka ya.
Evet.
Abi ne alaka ya?
Can itemim yok. Can itemim yoktu ya.
Ha şunları vuracaktık. M yirmi dört uzaktan vuruyor kanka bizi ya.
Gördünüz mü?
Amanı sikeyim.
Andaki. Ah lan.
Cidden iyi, iyi attı da.
Abi vurmuştuk. Orada biri naktı ya. Sizi Burak'a vuranlardan. Alsak orayı soldaki vurmasa.
Keşke vurmasaydık yoldakini ya. Erken vurduk. Çok açıktaydı zaten, her türlü vururduk. Üzerine koşup bir anda vurup diğerlerine dönecektik.
Doğru.
Evet.
Ben sik gibi kaldım abi. Direkt açıkta kaldım. Diğeri vurdu beni. Abi Circle hiç yardım etmedi bize ya bu arada. Biraz yardım etse keyifli olurdu.
Götümüzü sikti ya direkt.